Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte tam 8,5 saat ders çalışıyoruz. 9'a yuvarlayamadık, kusura bakmayın. Bir önceki videoda herkes gün içinde nasıl 9 saat, 8 saat, 9 saat ders çalıştığımı merak etmiş. Bu videoyu çekemedim, kusura bakmayın ama bundan sonraki video onunla alakalı olacak, emin olabilirsiniz. Bu videoluk beni idare edin. <clears throat> O zaman videoya başlayalım. İyi seyirler. Saat 8.30. Rutinimize başlayalım o zaman. Elimi yüzümü yıkadım. Dişlerimi fırçaladım güzelce, tertemiz. Ayıldık yani güzel bir. Ufaktan bir kendimize gelelim, kafamızı toparlayalım. Sonra derse başlayalım. Zamanı geldi. 10 dakika. 10 dakika sürdü ama doğru mu yanlış mı? Çok merak ediyorum. Güzel çözdüm. Zihnim açık. 4 yanlış. O kadar da açık değilmiş zihnim.
Yok ya.
Ama dil bilgisi <laughs> daha zor ya resmen. Bu nasıl iş anasını satayım. Enteresan zarf türleri var. Ben bunları hiç görmedim ki. Yine dilek milek. 2 tane boş bıraktık bakalım. İnşallah yaptıklarımız da yanlış değildir yani ama yanlış oldu gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Bilmediğim konular abi. Enteresan zarf türleri var. İlk defa gördüm yani. İlk defa gördüm yani. Bunu üzülmedim. Yalan söylemeyeceğim. Çünkü bilmediğim şeyler gerçekten de. Ben matematiğe de geçmeden önce bir sözel mantık patlatsam aslında iyi olur. Evet, çözeriz. Sözel mantık çözeceğim şimdi. Bir tane daha çözeceğim. Bir tane daha sözel mantık. Çok kolaydı çünkü çok kısa sürdü. İyi, güzel. İki tane de sözel mantığımızı çözdük hemen hızlı bir şekilde. Güzel oldu. Aradan da çıkmış oldu. Şimdi ne kaldı? Matematik. Şimdi dostlar, Bilgi Sarmalı kitabını biliyorsunuz zaten. Ne çözdüğümü. Zaten kitaba hakimsiniz eğer kanalı takip ediyorsanız. 14 tane oryantasyon testim var. Geldiğimiz konu karışım problemleri. Karışım problemlerini çok sevmiyorum açıkçası ama sınavda da çok çıkmıyor. Daha farklı çıkıyor sınavda aslında. Ama çözelim. Yapacak da bir şey yok yani. Şu an bu. Bunu da bitirmemiz lazım. Bundan kaç tane var? Çok bir tane, aynen bir tane var zaten. Çok da yokmuş. Karışım probleminden bir tane var. Sonra işçi geliyor. İşçide bir sıcak bölge var. Bir oryantasyon testi var. Ondan sonra hareket problemleri. Güzel hareket problemi. Yani işçiyi de az tutmuş. Çünkü işçi de çok çıkmıyor açıkçası zaten sınavlardan. Ama açıkçası hareket problemleri çıkabiliyor. Ben o zaman bugün karışım problemlerini bitireyim ufaktan. Kalmasın, bu 14 testimizi çözelim. Süremizi de başlatalım. O zaman bana kolay gelsin.
Bitti. Bitti ama bir tane soruyu çözememiştik. Şunu işaretlemiş, çözmüşüz. Şunu ben anlayamadım. Bir daha bir okumak istiyorum. Ağırlıkça %'si şeker olan bir miktar şekerli su. Ağırlıkça. Kameranın şarjı bitti, kapandı. Bataryasını değiştirdim. Yanıyor şu an bu arada. Yeni bataryayı da hemen takmak istemedim. Bekleyeyim dedim biraz soğusun öyle takayım. Sonra daldım, işaretledim. Tik, yani doğru yanlışa bakıyordum. Şu doğru yanlışı da attım, ondan sonra dedim ki lan dedim kaydı almayı unuttuk. Olsun, sağlık olsun. Ama en azından görmüş oldunuz. Takıldığım soruyu da çözdüm. Sıkıntı yok. Güzel. 14 soruyu 30 dakikada çözdük. Normalde bu kadar kısa sürmüyor benim aslında çözümlerim. Benim ortalama bir matematik sorusuna böyle ortalama bir soruya hemen ortalama 3 dakika, 3,5 dakika, 4 dakika arası verebiliyorum. Genelde ortalama böyle gidiyor yani. Buna o hemen hemen ortalama 2 dakika falan filan gitmiş diyebiliriz. Hatta bir hesap yapacak olursak 30 soru, 30 dakika, 14 soru, ortalama 2 dakika, 1-2 dakika falan filan vermişiz bir soruya. Normali bence bu aslında. 14-15 soruyu 30 dakikada çözebilsem normalde de güzel olur. Karışım problemleri çok zor değil biliyorsunuz. Çok sevmiyorum ama sıkıntı yok. Bundan sonraki bölgemiz işçi problemleri. İşçi bölgesini, sıcak bölgesini de çözdükten sonra oryantasyon testleri başlıyor. Tabii bugün yapmayacağım bunu. Matematik bugünlük son. Şimdi çoğu şey çalıştık. Molamızı da verdik. Ufak bir mola verdik. Güzel oldu. Coğrafyada kaldığım yerde devam etmek istiyorum. Coğrafyayı bir önce bitirmek istiyorum. 52. videodayım. 60 tane video var. 60. videoda neymiş? Plan bölgeler. Tamam. Şimdi sanayi izleyeceğiz. Sanayiden sonra sanayi ve ticaret diye bir başlık atmış. Herhalde bir tane daha sanayi var. Sonra ulaşım diye devam ediyor. Ben yüksek ihtimalle sanayi izlerim. Sanayiden sonra bir tarihe geçerim. Tarihten sonra bakalım. Allah büyüktür. Sabahki rutinimizi yaptık zaten. Sıkıntı yok. Şükürler olsun.
Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz.
Dostlar, tarih çalıştım, coğrafya çalıştım. Şimdi coğrafya soru çözmüştüm zaten. Benim bahsettiğim hiç hatırlamıyorum gerçekten. Şu an tarihte çalıştım. Tarihten iki video izledim. Bilim ve sanatı izledim. Pardon, sanat ve mimari izledim. Yo, aynı şey, sanat, mimari, bilim, işte bunları izledim. Şimdi tarihten aslında Osmanlı kültür ve uygarlık bitti. Osmanlı kuruluşuna başlayacağım. Başlamadan önce, bugün başlamayacağım tabii ki. Bir soru çözmek istiyorum. Osmanlı kültür medeniyet soru çözümü başlasın. Bitirdik. Birkaç bilmediğim kelime çıktı. Güzel. Bunları en azından öğrenmiş oluruz. Bizim için de iyi olur. O yüzden ne kadar ders çalışırsak çalışalım. Abi soru çözmek çok önemli. Soru çözerken unuttuğun veya bilmediğin kelimeleri fark edebiliyorsun bu sayede. Gerçekten güzel oluyor. Tavsiye ederim. Ben şimdi inşallah <laughs> doğrudur. Doğrularıma yanlışlarıma bakmak istiyorum. İnşallah çok çıkmaz. 1, 2, kaç tane boşum var? 3, 4, 5 tane boşum var. 24 soru, 19 soru yapmışım.
Burada cevapları yazıyor zaten. Cevabını bilmediğim şeylerin de cevaplarına bakarız burada zaten. Sıkıntı yok. Şimdi bir. İlk yanlışımız çıktı. Adana, Ceyhan, Edirne. Aslında işaretlemesem daha iyi ya. Daha sonradan bir daha açar çözerim diyeceğim de. Tamam, o zaman öyle yapalım aynen. Bak iyi ki bir tane boş bırakmışım. Düşündüğüm şeyi işaretlememişim. Altını çizdim sadece bunu düşünüyorum diye. İyi ki yapmamışız. Bir yanlış daha giderdi. 17. 6 boş, 6 yanlış, 12 doğru. Yapacak da bir şey yok. Sağlık olsun. Dostum, <clears throat> şimdi geometriye başlıyorum. Az önce fark etmişsindir zaten geometri sorusu çözmeye başladım. Geometri çözdüm. Bir video izledim. Bir videom kaldı. <clears throat> Yemek yedim. Yemek molasını vermiştim. İkinci videomuzu açıyoruz. Dik üçgenlere geçtim. Aynen. Dik üçgenlerdeyim şu an. <clears throat> Geometri serüvenimiz devam ediyor. Geometriden sonra eğer ki vakit ve fırsat da bulursam inşallah anatomi bakmayı düşünüyorum. Anatomi de lazım bize. Şart. Anatomi bitti çünkü. <clears throat> Anatomide tekrar yapmam lazım. Geri kalmak istemiyorum. Bana kolay gelsin. Havasına, suyuna,
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.
taşına, bin can feda senin uğruna. Gördüğünüz gibi 8,5 saat oldu.
Anlatmaya gerek yok.
Ben de yoruldum artık, bunu durduralım. 8 saat 25 dakika. Yani saymayı başlatmayı unuttuğum şeyleri de sayarsak herhalde. Yani bilmiyorum, 8,5-9 saate yakındır. Güzel bir gün oldu. Verimli bir gündü benim için. Günün sonunu açıkçası beden eğitimi ve sporun temelleri dersiyle bitirdim. Gerideydim açıkçası. O yüzden arayı kapatmak istedim. Bugünlük böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Bay bay.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.